Sevgili Reklampedia takipçileri, yeni bir astroliz bölümüyle karşınızdayız. Efendim, bu bölümümüzde sizler için balıklar ve yükselen balıkları hazırladık. Değerli astroloğumuz Uygur Gür o kadar detaylı bir çalışma yaptı ki çok memnun olacağınızı düşünüyorum. Ama bu ay da bunu hak eden bir ay.
İnşallah öyle olur.
Gerçekten zorlu bir ay. Neden Uygur'cum?
Şimdi bir kere yönetici gezegeniniz Jüpiter zaten retroda 15 Haziran'a kadar. Venüs retrosu var, Merkür retrosu var, Satürn retrosu var. Her şey retro, yani gökyüzü o kadar karışık ki. Bizi öyle bir sınıyor ki aslında. Geçmiş, bugün ve gelecek arasında böyle müthiş bir bağ var sanki.
Evet.
Ve biz bütün o kaosun içinden yeni bir şeyle çıkacağız. Çok ilginç aslında.
Yeni yazılım yükleniyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle, yeni yazılım yükleniyor. Çok doğru Barış'cığım.
<laughs> Uygur'cum, söz sende.
Pekala. Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, ayın 20'sine kadar Güneş Koç burcunda sizin ikinci evinizde. Demek ki odağınız ayın 20'sine kadar Koç konularında, ikinci evdeki. Bu da nedir? Sizin maddi konularınız. Zaten sizin şu maddi konularınız bitmedi bu yıl hakikaten. Sanki böyle öz kaynaklarınızı, maddi tablonuzu masaya yatırmış vaziyettesiniz. Böyle bakıyorsunuz, ne yapayım, ne edeyim, maddi kaynaklarımla ilgili ne yapabilirim? Bununla ilgili bir odaklanmanız var. Yani tabii aslında çok sıkıntılı çünkü balıkların bu ikinci evleri Koç burcu. Çok uzun yıllardır orada zaten bir Uranüs transiti var. Böyle Uranüs o gelgitleri ve anlıkları anlatır.
Evet.
Yani para bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Geçtiğimiz ay Koç burcundaydı Venüs retrosu. Yani böyle geçmişten kalan borçlar vesaire yine hani hep böyle parayla ilgili bir sınanıyor yükselen balıklar hakikaten.
Hı hı.
Şimdi de yani böyle bir güneş orada ama hani odakları boşuna orada değil, onu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Nitekim bu odağınız boşuna değil hakikaten de. Çünkü 11 Nisan'da tam karşıt burçta, Terazi burcunda 11 Nisan'da bir terazi dolunayı olacak. Jüpiter'li bir terazi dolunayı. Aslında güzel bir dolunay, onu anlatmaya çalışıyorum. Aman hemen moralinizi bozmayın lütfen. Bu güzel bir dolunay, merak etmeyin. Ama böyle şeyi göreceksiniz. Yani bu 11 Nisan civarı böyle bir maddi konularla ilgili o kadar net olacaksınız ki. Her şey artık o kadar böyle ayyuka çıkıyor ki böyle önünüzde yani alın bakın okuyun, onu anlatmaya çalışıyorum. Ortak kazanımlarınız ne durumda onu göreceksiniz. İşte iş ortağınızla olan harcamalar, aileden gelen paralar, harcamalar, belki eşinizle olan ortak harcamalarınız, kredileriniz, borçlarınız, kredi kartlarınızın durumu, ne bileyim sigorta borcunuz mu var, vergi borcunuz mu var, nafaka, prim konuları vesaire her şey netleşiyor. Ama sanki Jüpiter de orada bir çözüm geliyor sanki. En güzeli de bu Barış'cığım.
Hı
Bu böyle çözüm gelen bir dolunay, o şekilde gözüküyor. Böyle beklediğiniz banka kredisi varsa gelir sevgili balıklar. Yani bunu söyleyeyim size. Fakat finansal gösterge Venüs Retro'da, Merkür Retrosu var filan, hiç gerek <laughs> yok. Yani aslında mümkünse lütfen bir kredi kullanmayın. Kullanmayın çünkü göreceksiniz o krediyi geri öderken çok sıkıntılar yaşarsınız. Ha diyeceksiniz ki benim artık kurtarılacak bir durumum yok, bu krediyi alacağım, ne yapayım zorlanırsam da işim batacak filan diyorsanız tabii ki alın. Ama alırken ne bileyim sözleşmeyi iyi okuyun, mümkün mertebe lehinize şartlarda anlaşın. Hani ödeme planınızı doğru düşünün, doğru hazırlayın. Hani ileride çok fazla sıkıntı çekmemeye çalışın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında nafaka, miras ve benzeri konularda bir takım süreçler varsa bunlar netleşecektir dolunay zamanı. Beklediğiniz bir para varsa gelebilir. Bu gayet güzel. Buna çok ihtiyacınız var biliyorum sevgili yükselen balıklar. 16 Nisan'a kadar Venüs sizin burcunuzda, sizin yükseleninizde birinci evde retroda olacak. Biliyorsunuz 3 Mart itibariyle Koç burcunda başladı Venüs retrosu. 1 Nisan'da artık Balık burcuna sizin yükseleninize geçiyor ve 16 Nisan'a kadar 16 gün sizin yükseleninizde retroda olacak. Şimdi bu ne demek? Bunu biraz anlatalım. Birinci ev sizin fiziksel görüntünüzle ilgilidir. Çevrenize karşı takındığınız tavır, tepkileriniz, günlük yaşamdaki temel davranış biçimlerinizi anlatır. Şimdi önce fiziksel görüntüyle başlayalım. Demek ki fiziksel görüntünüzü, fiziki görüntünüzü değiştirecek hiçbir estetik operasyona falan kalkışmıyorsunuz. Dudak şişirtmiyorsunuz, kirpik taktırmıyorsunuz. Ne bileyim tırnak mırnak, cilt bakımı falan, aman sakın bu işlere girişmeyin, saç falan boyatmayın. O rengi hiç beğenmezsiniz, çok moraliniz bozulur. Bekleyin şu yani Venüs retrosu, ben sizin yerinizde olsam 5 Mayıs'a kadar hiçbir şey yapmam hatta öyle söyleyeyim. Hani 16 Nisan'dan sonra biraz daha rahat bir dönem. Hani artık dip boyam çıktı Uygur diyorsanız tamam 16 Nisan'dan sonra yaptırın ama o zamana kadar saç falan dikkat edin. Bunu erkekler için de söylüyorum. Yeni model falan da denemeyin. Dikkatli olun. Kozmetiklerden kaynaklanan bir takım alerjiler olur. Yani yeni bir ürün falan denemeyin. Halihazırdaki ürünlerinize devam edin uslu uslu. Onu anlatmaya çalışıyorum. Evet, kilo alabilirsiniz. Böyle iştahınız çok açılacak. Şimdi o yükselenin üstünde bir Venüs retrosu. Böyle ya ben hiç doymuyorum filan. Böyle gece de yersiniz. Aman tatlınız eksik olmasın, şu eksik olmasın derken çok kilo alabilirsiniz. Çok dikkat edin sevgili balıklar. Hani o konuda sizi uyarmış olayım. Şimdi günlük hal, tavır, davranışlar ve iletişim 1-7 aksında bir Venüs retrosu demek ki her türlü ikili ilişkide çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yanlış anlaşılmalara çok meyillisiniz. Karşı taraf da sizi yanlış anlayabilir, siz de karşı tarafı yanlış anlayabilirsiniz. Evliliğinizde de sıkıntılar olabilir, iş ortağınızla da, danışmanlık aldığınız kişiler, ne bileyim psikoloğunuz, avukatınız, şu bu danışmanlarınız. Hani birbirinize eksik bilgi vermekten kaynaklanabilir. Siz söylediğinizi zannedersiniz, söylememişsinizdir. Karşı taraf size eksik bilgi vermiştir. Yani bu tarz iletişimsel problemler olabilir. Lütfen dikkat edin. Bir de böyle eski ilişkiler falan bu hani retroda geri dönebilir. Bunlara çok dikkat edin. Yani Öyle bir şeydir ki bu. <laughs> Bir bakarsınız size bir mesaj gelir, bir yerde karşılaşırsınız. Hop, o insan tekrar hayatınıza girer, sevinmeyin. Bu retrolar bittiğinde o kişi tekrar hayatınızdan çıkacak. Kafası karışık, ne yaptığını bilmiyor. Merkür, Venüs hepsi retroda. Venüs aşk gezegeni retroda. Yani bu gerçekten sıkıntılıdır. Buna çok dikkat edin. Ya zaten nedir Barış'cığım, söyle Allah aşkına.
Söyleyeyim mi?
Hı, söyle.
İlla ki next. X değil.
Evet. Niye?
X'ten next olmaz.
Bu kadar basit. Hasılı budur efendim. Özeti budur işin. Evet. Böyle bir... Ya böyle tabii <laughs> çok tuhaf bir şey biliyor musun? Böyle hani temiz, samimi, güzel duygularla hakikaten aşıktır. O şekilde yaklaşır kişi ama böyle bir güvenemeyiz.
Hı hı.
Çünkü güvenle ilgili bir gezegen Venüs geri harekette Barış'cığım. Yani pek güvenemeyiz. Öyle bir sıkıntı da var yani. Böyle bir karışıklık da olabiliyor.
Hı hı.
Öte yandan zaten yeni bir ilişkiye başlamak için çok doğru bir zaman değil.
Hı hı.
Dediğim gibi o ilişkinin mayası tutmaz. İyi gitmez. Hem geçmişten dönenlerle devam etmeyin hem de yeni bir ilişkiye falan başlamayın sevgili balıklar. Evet. Ama böyle bir çapkınlık falan, böyle bir canınız çekebilir. Uygunsuz ilişkiler Venüs Retro'da. Şimdi Venüs Retro'dayken Venüs'ün daha gölge yanları ön planda. Böyle ufak kaçamaklar falan olabilir. O tarz durumlar olabilir. Platonik aşklar efendim kesinlikle gündeme gelecektir. Venüs balıkta platoniktir. Yani belki birinin size olan gizli aşkını öğrenirsiniz. Belki sizin platonik aşkınız böyle bir alevlenebilir. O kişiyle karşılaşırsınız yıllar sonra. Olabilir. Bu tarz bir takım platonik aşk konuları gündeme gelebilir. Böyle bir şey olsa söyleyin ama aşkınızı.
Evet.
Gerçekten söyleyin çünkü boş verin ya karşıdaki ne düşünecek. Yani siz bunu çok yapıyorsunuz. Yapmayın. Aşkınızı itiraf edin gitsin. Aşk.
Maskeye gerek yok.
Gerek yok yani, bir de aşk sizi güzelleştiriyor. Aşk sizleyken güzel. Karşı taraf bunu onaylasa ne olur, onaylamasa ne olur. Siz lütfen her zaman sevginizi ifade edin sevgili balıklar. Evet. Merkür Retrosu 9 Nisan'dan 5 Mayıs'a kadar ama önce 9 Nisan'la 20 Nisan arasındaki Boğa burcundaki geri harekete bir bakalım istiyorsanız. Nerede? Sizin 3. evinizde. Bir de Mars eşlik edecek kendilerine efendim bu Merkür Retrosu'nda. Yani böyle bir agresif bir Merkür Retrosu var. Çünkü 3. ev, yani 3. ev bizim iletişim evimizdir. İletişim evinde bir iletişim gezegeni geri harekette. Mars da eşlik ediyor. Artık sizi patlarken, sinirlenirken böyle agresif tavırlar içerisinde görebiliriz diye düşünüyorum. Her türlü iletişimde dikkatli oluyorsunuz. Bu bir. İkincisi, 3. ev kardeşleri, yakın çevreyi, yakın akrabaları, çocukluk arkadaşlarını anlatıyor. Onlarla olan iletişiminizde çok dikkat ediyorsunuz lütfen. Bir de onlarla ilgili böyle geçmişten kalan konular falan da gündeme gelebilir. Belki onlarla biraz bu geçmiş konularla ilgili uğraşabilirsiniz. Ne bileyim, kardeşinizin, bir yakın arkadaşınızın, akrabanızın eski bir konusu gündeme gelmiştir. Birdenbire bununla uğraşırken kendinizi de bulabilirsiniz. Şimdi Mars da orada, bunun için güdülenebilirsiniz açıkçası. Kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılabilirsiniz, yanlış cümleler kurabilirsiniz. Biraz agresif ve öfkeli bir iletişime meyilli olabilirsiniz.
Hem öfke hem Merkür Retrosu, yanlış cümleler kurmayın. Doğru dinleyin. Anladığınıza emin olun. Doğru aktarın. Sakin olun ne olur sevgili balıklar. Zihniniz çok karışık olacak. Merkür Retrosu o zihin evinde çok karışık olacak. Kararınızı sorgulayabilirsiniz. Sık karar değiştirebilirsiniz. Ya bana ne oluyor diyebilirsiniz. Efendim normal, sık karar değiştirebilirsiniz. Merkür Retrosu var zihin evinde. Evet, bu dönemde böyle bir okuduğunuzu anlayamayabilirsiniz. Ne bileyim, yemek yapacaksınız, tarifi eksik okursunuz, kitap okuyorsunuz, bir sözleşme imzalayacaksınız. Bir iş sözleşmesi var karşınızda. Zaten Merkür imzaları anlatıyor. İş sözleşmesine imza atmayın. Kafanız da karışık dalgın. Zaten maddeleri de doğru okumazsınız. Yani böyle bir dikkat edin, farkında mısınız? Zihniniz çok karışık olacak. Seyahat planınız falan varsa aman erteleyin gitsin ya da çok dikkat edin. Yani biletlerde bir sıkıntı olabilir. Yanlış saate bilet almışsınızdır. Otel rezervasyonunuz tam değildir. Bagaj fişi karışır. Hani böyle bir takım seyahatlerde aksilikler, engellemeler olabilir. Ne bileyim, sigara sola istersiniz, sigara da çıkar. Anlatabiliyor muyum? Yani uçağı kaçırırsınız. Hani dikkat edin bu kısa seyahatlerde özellikle. Bir eğitime falan başlamak istiyorsanız ki karşınıza çıkabilir. Böyle bir eğitim kovalıyorsunuzdur. O karşınıza çıkacaktır. Başlamayın çünkü ya hocasını sevmezsiniz, ya sınıfı sevmezsiniz, ya ilginizi kaybedersiniz, ya bir türlü vakit ayıramazsınız. Bekleyin efendim, Merkür Retroları 5 Mayıs'ta bitecek. Ondan sonra bu eğitime başlayın. Evet, aracınız, trafik. Dikkat edin efendim, aracınızda bir takım aksilikler çıkabilir. Böyle aracınız bir takım masraflar çıkarabilir. Belki de geçmişte böyle bir sıkıntısı olmuştur. Siz üzerinde durmamışsınızdır. Bu Merkür Retrosu'nda arabanız bozulabilir. Burada bir sıkıntı <laughs> çıkabilir. Hani buna da dikkat edin hakikaten.
O para oraya sıkıştıysa sıkışmıştır.
Evet. Evet, aynen öyle. Evet, mala geleceğine, cana geleceğine mala gelsin değil mi efendim? Bu şekilde düşünelim.
Aynen.
Gayet iyi niyetli bir şekilde. Evet, ticari hayatınızda tanıtım pazarlama faaliyetlerine dikkat ediyorsunuz. Üçüncü ev ticareti de anlatıyor. Para transferlerinde çok dikkat edin. Para eksik gider, fazla gider, yanlış tarihte gider. Ben parayı yatırdım, niye ürünüm gelmedi dersiniz. Daha para bile gitmemiştir falan. Yani anlatabiliyor muyum? Çok iyi <laughs> organize olmanız gerekiyor sevgili balıklar. Evet, 20 Nisan itibariyle Merkür Retrosuna Koç burcunda devam edecek. Yani sizin ikinci evinizde. Gelir giderlerinizde, maddi kaynaklarınızda bir Merkür Retrosu. Zaten bu ayın genelinde bir finansal konular çok ön planda dikkatinizi çekmiştir. Evet, gelir gider dengenize dikkat edin, para kaynaklarınıza dikkat edin. Böyle bir sürpriz borçlarla karşılaşabilirsiniz. Böyle aniden para çıkışları olabilir. Belki unuttuğunuz bir takım gedikler karşınıza çıkabilir. Öte yandan elinize bir takım alacaklar geçebilir. Bakın bu da olup olabileceği güzel bir yanı. Kaybettiğiniz bir eşyanızı falan bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Alışverişlerde dikkat edin. Doğru paramı verdiniz, doğru paramı aldınız, fişi kontrol edin. Böyle ayıplı hatalı mal almayın, onlara dikkat edin lütfen sevgili balıklar. Hani bunlar gerçekten önemli konular. 20 Nisan itibariyle Güneş Boğa burcunda, sizin 3. evinizde. Şimdi zaten siz 3. evde bir Merkür Retrosu yaşamıştınız ayın başında. Orada bir Mars vardı ama artık Mars Boğa burcunda değil, İkizler'de. Merkür Retrosu da artık Koç burcunda devam ediyor. Boğa bir özgür, Güneş orada özgür. Demek ki kararlarınızı artık ayın 20'sinden sonra daha sağlıklı verebilirsiniz. Daha kolay odaklanacaksınız. Kafanız karışmayacak. Daha konsantrasyonunuz yüksek, iletişiminiz daha sakin. Bu anlamda güzel bir destek var. O yüzden odaklanın, kararlarınızı alın, planlarınızı yapın, daha bir önünüzü görün ama bunlar için fiiliyata geçme zamanı Merkür Retrolarının tamamen bittikten sonra 5 Mayıs'tan sonra. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çevrenizde olan iletişiminiz bir nebze de olsa daha sağlıklı yürüyecektir. Hiç olmazsa artık Merkür Retrosu iletişim evinde geri harekette değil çünkü 20 Nisan'dan sonra. Fakat 20 Nisan'dan sonra Mars İkizler Burcu'nda, sizin 4. evinizde. Şimdi yaşam alanınızı anlatır 4. eviniz. Yaşam alanınız, aile, ebeveynler, bazen eş, çocuk, yani yaşam alanınız, oturduğunuz evi anlatıyor. Aile fertleriyle lütfen gerilmeyin. Bakın Mars İkizler'de son derece dil yarası açar. Son derece sivridir Barış'cığım.
Hı hı.
Öyle bir laf eder ki. Yani edilmeyecek lafı eder. En son söylenecek ve çok iyi dil yarası açar. Aile fertleriyle gerilmeyin, eşinizle gerilmeyin. Özellikle babaya anlatır 4. ev. Babanızı üzmeyin. Onu demeye çalışıyorum. Böyle ailevi bazı problemler çok ön plana çıkabilir bu Mars'ın 4. ev transitinde 20'sinden sonra ama belki de yeter ya şu ailevi problemleri çözelim. Bunun için ihtiyaç duyduğunuz o motivasyonu, o güdüyü de yakalayabilirsiniz sevgili balıklar. Bu anlamda da aslında gayet güzel olabilir. Evet, ev içinde oluşabilecek ufak tefek ev kazalarına dikkat edelim. Çünkü Mars o evde, o haritanın dip noktasında, 4. evde, ne bileyim böyle elektrik kontaklarına dikkat edin böyle. Bir takım ev kazaları, böyle mutfakta falan dikkat edin lütfen. Genel olarak böyle finansal konular biraz ön planda. İkili ilişkilere çok dikkat ediyorsunuz. Agresif, fevri davranmıyorsunuz. İletişiminizi doğru kuruyorsunuz. Kendinizi doğru anlatmaya odaklanıyorsunuz. Bunlar çok önemli sevgili balıklar. Merkür Retrosu beni kesmedi Uygur. Biraz daha uzun anlatsaydın diyorsanız biz bunun için bir video çektik Barış'la.
Evet.
Şu an yayında efendim. Gelin izleyin lütfen. Hatta Barış çok iyi. Sağ olsun bize o videoyu paylaşacaktır eminim bu videonun altında linkini.
Evet, linkini bu videonun içine yerleştireceğiz. Evet.
Harika, bir saat konuştuk. Bir saat Merkür Retrosu uzun uzun. Onu bir inceleyin, sizin için önemli çünkü parasal konular falan filan, siz bir onu hakikaten dinleyin.
Aha. Aha.
Evet.
Uygurcuğum çok teşekkürler. Çok detaylı bir şekilde balıkları ve yükselen balıkları ele aldık.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda tekrar yeniden 12 burcumuzu ele alacağız. Önümüzdeki ay bizi takip etmeye devam edin.
Evet.
Efendim küçük birkaç hatırlatmamız var. Öncelikle portalımız, internet portalımız www.reklampedia.com. Bunun haricinde YouTube kanalımız var, Reklampedia. Eğer hala üye olmadıysanız size üye olmaya bekliyoruz. Sizleri davet ediyoruz. Ve bunun haricinde eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen sağ alt köşede bulunan beğen tuşuna klikleyiniz. Bu bizi mutlu edecektir. Yeni bir astrolojide görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.